Asus dendiğinde aklınıza daha çok markanın oyuncu aksesuarları ve donanımları geliyordur ama marka iş dünyası için oldukça iyi profesyonel çözümlere de sahip. Markanın oldukça ilgi çekici bir monitörü ve mini PC'si şu anda masamda yer alıyor. Diyeceksiniz ki Mesut, ne kadar ilgi çekici olabilir bir monitör? Şöyle söyleyeyim, monitörün üstünde RJ45 Ethernet portu var ve direkt Ethernet'i monitöre bağlayabiliyorsunuz. Şimdi Ethernet'i monitöre bağlamak ne işe yarayabilir? Gerçekten çok farklı bir sınıfta yer alıyor bu monitör. Çünkü docking monitör olarak tanımlamış Asus bunu. Model ismi oldukça karışık. VA27ACFSN diye bir model ismi var. 27 inç boyutlarında 2K çözünürlükte IPS bir monitörden bahsediyoruz. Ve boyun kısmı sayesinde iş dünyasında oldukça fazla aranan ergonomik özelliklere de sahip. Yani monitörü indirmek, kaldırmak, pan tilt ayarlarını yapmak çok kolay bir şekilde yapılıyor. Aynı zamanda pivot moduna da yine hızlı bir şekilde geçirebiliyorsunuz. Basit bir kablo toplama mekanizması var. İş görüyor mu? Görüyor gerçekten de. Kablo kalabalığından sizleri kurtarıyor ama bu monitörün gerçekten en can alıcı kısmı docking monitör tanımlamasında yatıyor. Monitör üzerinde bir RJ45 Ethernet portu görüyoruz. Aynı zamanda 3 tane USB 3.1 portu var, bir tane USB-C portu var. USB-C portu üstünden bu monitörü bilgisayarınıza bağladığınızda hem dizüstü bilgisayarınızı 90 Watt güç çıkışıyla şarj edebiliyor, hem görüntüyü bu USB-C portundan monitöre aktarıyorsunuz. 2K çözünürlükte 27 inç bir monitöre görüntü almış oluyorsunuz. Hem de monitör üzerindeki USB portları ve Ethernet portu direkt olarak bilgisayarınıza bağlanmış oluyor. Ne işe yarıyor bu? Böylece ofisinize geldiniz, dizüstüyü açtınız, tek bir kabloyu taktınız. Web kameranız, klavyeniz, fareniz, artık hangi donanımları kullanıyorsanız hem dizüstü bilgisayarınıza bağlanmış oldu. Hem de şarj gerçekleştirdiniz. Ekstra bir kablo ihtiyaç duymadan da 100 Hz 2K çözünürlükteki görüntüyü 27 inçlik bu monitöre aktardınız. İş dünyası için aranan o pratiklik, az yer kaplama, insanları yükten kurtarma kısmını tek bir monitörde halletmeyi başarmışlar. Şimdi tabii burada aklınıza monitör denince bazı sorular gelecektir. Birincisi monitörün renk gösterim kabiliyetleri. Bu monitör daha çok yazılım geliştiriciler, metin dosyalarıyla uğraşanlar ya da online tabanlı işlem yapanlar için geliştirilmiş 8 bit bir panelle beraber geliyor. Yani 16.7 milyon renk gösterebiliyor. Profesyoneller burada milyar renk gösteren monitörler istiyorlar. Yani renklerle ilgili işler yapacaksanız bu monitör o tarafta işinizi çok görmeyebilir. Ama geri kalan işlerde işte web tabanlı form doldurma, dokümanlarla çalışma, yazılım geliştirme gibi işlerde fazlaca işinizi görebilecek oldukça net, parlak bir ekrandan bahsediyoruz. Üzerindeki docking monitörü tanımlaması sayesinde de bilgisayarınıza şarjı, görüntü çıkışını, USB portlarını, Ethernet'i tek bir kabloyla bağlamış oluyorsunuz. En azından hem kablonun düşük gecikmeli, yüksek performansı, internet getirme performansından faydalanıyorsunuz. Hem de dediğim gibi bilgisayarı taşırken adaptör taşıma derdinden de kurtuluyorsunuz. İş ev arasında gidip gelirken çok ideal bir çözüm olmuş.
Mini PC'ye gelecek olursak eğer, mini PC'ler son dönemde oldukça yaygın kullanılmaya başladılar iş yerlerinde. Performans olarak da baktığınızda farklı kategorilerde farklı mini PC'lerle karşılaşabiliyoruz. Yani oyun odaklı çok güçlü donanımlara sahip mini PC'ler de var. İşte ofis işleri, doküman işleriydi, hasta kayıt vesaire benzeri personel kayıt gibi işlerde kullanılan daha basit donanımsal özelliklere sahip PC'ler de var. Asus'un mini PC NP42'si bu basit işler için geliştirilmiş bir model. Zaten donanımsal özelliklerine şöyle bir bakacak olursanız eğer, performans olarak evet, ofis işlerinizi görür, webde gezebilirsiniz, online çoklu ortam yürütme görevlerinde bir sıkıntı yaratmaz ama özellikle video render, işte Photoshop'ta çalışma gibi birazcık performans isteyen işlere geçtiğinizde burada donanımsal özellikleri size yetmeyecektir. Daha güçlü modellere, daha iyi işlemcilere doğru yönelmeniz lazım. Bu bilgisayarı işlem gücünden ziyade sahip olduğu portlar, bağlanabilirlik özellikleri özel yapıyor. Üzerine baktığınızda 7 tane USB portu görüyorsunuz ve bu portlardan sadece 3 tanesi USB 2.0 portu. Geri kalanlar yüksek hızlı USB 3.1 portları. Aynı zamanda monitör çıkışı olarak eski donanımlarla uyumlu olsun diye VGA çıkışına kadar üstüne konumlandırılmış durumda. Bu da yetmemiş, kablosuz bağlantı özelliklerine Wi-Fi 6E'ye kadar destek sunuluyor ve 2.5 gigabit bir Ethernet portuyla desteklenmiş bu makine. Yani genel olarak iş akışında, yönetimsel mekanizmada konumlandırabileceğiniz, içerisindeki M.2 SSD'yi rahatlıkla değiştirebileceğiniz bir donanımdan bahsediyoruz. Bağlanabilirlik konusunda tek eksik noktası olarak USB-C portuna sahip olmamasını söyleyebilirim. Bunca port konumlandırılmışken bence bir USB-C portu da bu cihaza oldukça yakışırmış. Şu anda masamın üstünde duruyor tabii ki ama dilerseniz uyumlu monitörlerde ve adaptörü sayesinde kutunun içinden bu da çıkıyor. Bu bilgisayarı monitör arkasına konumlandırarak görünmemesini de sağlayabilirsiniz. Masada hiç yer kaplamaz. Böylece herhangi bir monitörü All-in-One PC'ye çevirmiş olursunuz. Bluetooth klavye fare bağlayabileceğiniz de düşünüldüğünde bu makineye bu tarafta hiç kablo kalabalığı olmadan masanızın üstünde çalışmaya devam edebilirsiniz. Bu bilgisayarın güzel yanlarından bir tanesi de fansız dizayn edilmiş olması. Isı emiciler sayesinde fana ihtiyaç duymadan bilgisayar içerisindeki bütün bileşenler soğutulabiliyor. Sessiz bir çalışma ortamı sunuyor size. Tabii bu bilgisayarın farklı konfigürasyona, farklı donanımsal özelliklere sahip modelleri de var. Elimizdeki model baz versiyon ama daha yüksek işlem gücüne ihtiyaç duyuyorsanız yine fansız dizayn edilmiş daha yüksek işlem gücü sunan modelleri de elde etmeniz mümkün tabii. Evet, bu videoda Asus'un iş dünyası için ürettiği ve kimi özellikleri rakiplerinden oldukça farklılaşan bir monitörüne bir de mini PC'sine göz atmış olduk. Açık söylemek gerekirse Yani bu monitör özellikle yazılım geliştiriciler için ilk seçeneklerden bir tanesi olmalı. Hem ergonomik özellikleri hem de tek kabloyla Ethernet portuna kadar dizüstü bilgisayara bağlayabilmeniz ve aynı zamanda 90 Watt'a kadar da güç çıkışına sahip olması, dizüstü bilgisayarı şarj ediyor olması birçok insan için hayatı oldukça kolaylaştıracak özellikler oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.